Kronik prostat iltihaplarında ana tedavi antibiyotik tedavisidir. Bu tedavi altı sekiz hafta aralıklarla uygulanmalıdır. Ancak bu antibiyotik tedavisiyle birlikte ya da bu antibiyotik tedavisinden sonra her hastanın şikayetlerine göre, bulgularına göre ek ilaç tedavileri uygulanmalıdır. Kronik prostat tedavisinde tekli ajan tedavileri başarılı olma şansımız maalesef düşüktür. Dolayısıyla da hastanın şikayet kategorilere göre, ki bu bazı hastalarda ağrı ön planda olabilir, bazı hastalarda cinsel fonksiyonlardaki bozukluk ön planda olabilir, bazı hastalarda ise idrar yapmaya ait problemler ön planda olabilir. Dolayısıyla her hastanın ayrı ayrı değerlendirilerek şikayet gruplarına göre ilaçların verilmesi gerekir. Genel olarak baktığımızda hem ağrıyı dindirecek özel ilaç tedavileri uygulanabilir. Bunlar özellikle nöropatik ağrı olarak tanımladığımız, yani şiddetli nörolojik ağrı tablolarında daha özel ilaç tedavilerine geçebiliyoruz. Prostattaki ve prostat çevresindeki dokularda iyileşmeyi hızlandırması amacıyla kuersetin etken maddesinin kullanılması yine dokudaki iyileşmeyi hızlandırarak yararlı olabilir. Cinsel fonksiyon problemlerinin eşlik ettiği hastalarda da fosfodiesteraz tip beş inhibitörleri e, uygulandığı zaman yine e, antibiyotik tedavisine ek olarak e, daha yararlı, daha olumlu sonuçlar alabiliriz. E, Prostatit hastalarında, kronik prostat iltihaplarında ağrı kontrolüne yönelik olarak ilaç tedavileri basit ağrı kesicilerden daha yüksek düzeydeki ağrı kesicilere göre derecelendirilmeli ve gözlemlenerek ona göre karar verilmelidir.